Dönem dönem eczanelerde yaşanan sıkıntı yine tekrarlanıyor. Kimi ilaçlara ulaşılamıyor. Nedeni de yine aynı. Yakın zamanda beklenen zam.
Yurt dışından artık istedim arkadaşlardan. Onlarda da reçetesiz verilmediği için orada da alamıyorum.
Benim arkadaşlardan bir tane ilaç, iki tane ilaç alıyorum, öyle idare ediyorum.
İlaç yok. Bakıyorum depoda yine yok. İnanılmaz bir ilaç yok.
Tansiyon, şeker ilaçları, antibiyotikler ve daha niceleri, eczaneler birçok ilaca erişim sorunu yaşıyor. Gerekçe olarak yapılması beklenen zam gösteriliyor.
Birçok kalemde yokla karşı karşıyayız. Bunların içerisinde kanser ilaçları sorunu, hipertansiyonda kullanılan ilaçlarımız, bazı göz damlalarımız, hatta hatta şu anda suyunu gözyaşları bile piyasada yoka girmiş durumda.
Mesela bir aspirin çeşidi kan sulandırıcı olarak kullanılan son günlerde yok.
Reçetesini alan soluğu eczanede alıyor ancak aradığımız ilacı her zaman bulamayabiliyoruz.
Raporlu ilaçlar kullanıyorum, evet. Bir ara yoktu depolarda ama.
Hasta bulamadığı zaman muadilini kabul ediyor, onu söyleyeyim. Ama bir molekül ısrarlı bir şekilde yoksa muadili de olmuyor. Üç aydan fazla bulunmayan da oluyor. Şöyle oluyor o. Çok az sayıda depolara ilaç gönderiyorlar. Şimdi ayda bin tane göndermiyordu, on tane gönderiyor. on taneyi gönderince göndermiş oluyor.
Eczacılara göre ilaç bulunmamasının nedeni bu ay içerisinde gelmesi beklenen zam.
Bu ay zam beklentisi çok yüksek. O nedenle artık olan da yok. Böyle, böyle günlerde hiç ilaç olmaz.
Bugün güncel avro kuru kırk dokuza yaslanmış durumda. İlacın birim fiyatını belirleyen yıllık ortalama yüzde altmış baremde alınan kur şu anda yirmi bir altmış yedi. Ülkemizde karşılayabiliyorsak bu güzel bir şey diyebiliriz ama ilaç yoksa o fiyatın da, o baremin de, o belirlenen ortalama düşük fiyatında hiçbir anlamı yok. Tahmin ediyorum yirmi üç ile yirmi beş arasında bir yüzdelik dilimde zam gelme durumu söz konusu olabilir.